Here we go.
Evet, Cemre Solmaz'la başlayalım.
Here we go.
Güzel.
January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December.
Ocak'ta böyle görünüyor. Şubat. Ergittikçe daha güzel makyaj yapmaya başlamış. Araba almış. Güzel. Aralık ve bitti. Şimdi
Sen mi yapacaksın, sen mi edeceksin falan dediler.
gecenin bu vaktinde makarna yapıp yenir mi dediler.
Vallahi ben yaptım.
Saat 12:41 makarna yapıyorum.
Babalar sözünü tutar.
<laughs> Güzel, afiyet olsun. Burada da Ruslara benzemiş. Moskova mu Rus mu tam bilemedim.
Kalk ulan kalk sen Sana bir koyayım da aklın başına
Burada da Eda Sakız var. Eda Sakız bu çocukla sevgili mi olmuş?
Kalk. Haydi.
İddialı konuşuyorsun ama.
İddialıyım.
Güzel.
Hadi bakalım.
Tatlı bir kız.
Dedikodu dedikodu.
Oo, bu akımı da yapmışlarsa tamamdır.
Ağzında oğlum Yerin dibine Çekemem.
Çok tatlılar. Birbirlerine yakışıyorlar aslında. Burada da bir Diyarbakır'da surların üzerinde bir abimizle birlikte saz çalan bir abimizi dinliyorlar. Evet, çok böyle kederliymiş gibi dinliyor. Dertlerine odaklanmış şu an. Ne düşünüyor acaba şu an? Güzel söylüyor adam. Adam çok güzel söylüyor. Furkan abi de dertlere dalmış. Burada da klasik Diyarbakır'da giden herkesin yaptığı şal bekliyor galiba.
Sen kalbinin sesini duyana kadar zaman alır seni bir de açılır aralar.
Aynı şalı dinliyor.
Geçmişe mazi diyemem acı sığar.
Yakıştı mı acaba?
Her şeyi dün gibi yaşatır anılar.
Bir bakalım. Yakıştı.
Sen kalbinin sesini duyana kadar zaman alır seni bir de açılır.
Bu adama her şey yakışıyor. Yakışıyor ya, bu adama her şey yakışıyor. Güzel. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız videoya abone olmayı, beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayınız. İyi günler, kendinize iyi bakın.